Cezeri. Yeryüzü insan için zorlu bir mücadele alanıydı. Hayatta kalabilmek için kas gücünden fazlasına ihtiyacımız var. Biz de aklımızı kullanmayı öğrendik. Binlerce yıl önce büyük bir devrim gerçekleştirdik. Tekniği keşfettik. Basit aletlerle boyumuzdan büyük işler yapabileceğimizi gördük. Tarihin akışını değiştirdik. Yüklerimizi hafifletmeyi, suları taşımayı öğrendik. Yavaş yavaş yeryüzünde kendi dünyamızı inşa etmeye başladık. Teknik en büyük silahımızdı. Mekanik bilgimiz arttıkça her geçen gün dünyamızı büyütüp hayatı biraz daha kolaylaştırdık. Ve bir o kadar da zorlaştırdık. Karışıklıklarla dolu Orta Çağ'da, kaosun tam ortasındaki Anadolu topraklarında, mekanik tarihinde çarkları yerinden oynatacak bir dahi yaşadı. Cezeri. Zihni sayısız fikirlerle doluydu. Parlak zekası ve sonsuz merakıyla Artuklu Sarayı'nın baş mühendisi olacak, çağını aşan mekanik icatlarıyla adını tarihe yazdıracaktı. on ikinci yüzyılda doğan Cezeri, kendinden önceki bütün bilimsel birikimi özümsedi ve bir hayal kurdu. Fikirlerini makinelere dönüştürmek.
Bu hiç kolay olmayacaktı. Sayısız deneme yaptı. Sonunda başardı. Mekaniğe olan tutkusu ona Artuklu Sarayı'nın kapılarını açtı. Hiç durmadan işleyen zekası ve azmiyle sarayın baş mühendisi olarak pek çok işe imza attı. Artuklu Sarayı'nda görenleri hayrete düşüren bir dünya yarattı. Sultana hizmet etmesi için dünyanın ilk insansı robotlarını geliştirdi. Zamanı hassas şekilde ölçen saatler, şifresi Enigma'dan bile güçlü kilitler geliştirdi. Bugün hala kullandığımız dört zamanlı dişli mekanizmalarını ve krank milini ilk kez o düşündü ve uyguladı. Zamanının en kusursuz aletlerini yapmakla yetinmedi. Ejderhalar, filler, anka kuşları ve sayısız fantastik ögeyle adeta mekaniğin masalını yazdı. Mühendisliği sanatla, bilimi hayatla buluşturacak kadar ileri görüşlüydü. Sahip olduğu bilgiyi ve dehasının en güzel örnekleri olan makinelerini gelecek kuşaklara aktarmak için bir kitapta topladı. Keşfettiği yeni teknikleri ve aletlerin nasıl yapılacağını çizimlerle anlattı. Bu benzersiz kitap dünyanın dört bir tarafında elden ele dolaştı. Zamanı aşan fikirleri, bakış açısı ve felsefesiyle modern mekaniğin babası kabul edildi. Ardından gelenlere verdiği ilham, bugünün olağanüstü makinelerine giden yolu açtı. Cezeri.